Set iki yüz otuzun çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. İfadesinin en küçük değeri kaçtır diye bize sormuş. Hemen bakalım. Burada arkadaşlar mantık şu. Bu ifadede her ikisinde sıfır yapan değerleri bulacağız. Şimdi bunun içerisinde sıfır yapan kök değeri nedir arkadaşlar? X eşittir eksi iki verirsek. Burada da x yerine dört verirsek. Şimdi arkadaşlar x eşittir eksi iki ve x eşittir dört için bunu çözüyoruz bu denklemi. X'e eksi iki verirsek zaten burası sıfır olur. Burası ne olur? Eksi iki. X eşittir eksi iki için diyelim. Burası ne olur? Eksi iki verirsek. Burası eksi iki, eksi dört, eksi on iki yani on iki çıkar. Şimdi geliyoruz dört veriyoruz. dört verirsek bu sefer burası sıfır çıkar. Buraya dört verirsek ne olur arkadaşlar burası? on iki, on sekiz olur. O zaman bunun aldığı değer de bu sefer burada on iki çıktı. Pardon, şurada on iki çıktı. Burada da on sekiz çıktı. Alabileceği en küçük değer bu durumda arkadaşlar on iki olduğunu görüyoruz bu ifadeden. Şimdi gelelim buraya. Burada da yine içeriği sıfır yapan değerler. Bakın arkadaşlar sıfır verirsem, bir verirsem, eksi bir verirsem, burada da yine sıfır verirsem olur. O zaman ben sıfır için x eşittir sıfır için sonucu bulacağım. X eşittir bir için sonucu bulacağım. X eşittir eksi bir için sonucu bulacağım. Şimdi verdim sıfır. Şuralar gitti zaten. Burası ne oldu? Eksi birden bir oldu, bir oldu. Bunun sonucu iki olur sıfır verirsem. bir verirsem, bakın bir verirsem burası ne olur? bir olur. Şurası sıfır olur. Burası iki olur. Burası da şöyle olur. Şöyle olur. Eksi eksi bir olur. Şöyle mutlak değer içerisinde bir verdiğimiz zaman. O zaman burası ne oldu? bir oldu. Şurası da eksi bir oldu. O zaman eksi bir. Buranın sonucu da yine iki geldi. Geldik eksi bir verdik. Eksi bir verirsek arkadaşlar burası ne olur? Şurası eksi bir, eksi bir bir diye çıkar. Burası eksi bir verirsek eksi iki artı iki diye çıkar. Buraya eksi bir verirsek sıfır çıkar. Buraya eksi bir verirsek burası da eksi bir diye çıkar. O zaman bunun sonucu da iki çıkar. O zaman bunun alabileceği en küçük değer her ikisinde de iki çıkıyormuş. Durumu bulmuş olduk. Şimdi gelelim buraya. Harun Bey bir binanın x katından iki kat aşağı inmeyi, bir kat yukarı çıkmayı, bir kat aşağı inmeyi düşünüyor. Gerçekleşmeyi düşündüğü üç farklı duruma ait toplam yer değiştirme. Yani o zaman x'ten ikiyi çıkarıp mutlak değer yer değiştirme bu. Bir kat yukarı çıkmak x artı bir bu. Bir kat aşağı inmeyi o zaman e, bir kat aşağı inmeyi diyor. Şöyle de yapabiliriz. Yani aslında bir kat yukarı çıkmak x eksi bir demek yine zaten. Bunun değişimi. Bir kat yukarı çıkmayı ve bir kat aşağı inmeyi. O da yine geliyor arkadaşlar. X e, aşağı inmeyi x eksi bir oluyor bu durumda. Şimdi ama burada yukarı çıkmayı demiş, pardon. Burası x artı bir oluyor. O zaman bunları sıfır yapan değerlere bakacağız. En küçük değeri hesaplıyor diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, bunu sıfır yapan iki verirsek, eksi bir verirsek ve bir verirsek. Şimdi gelip x eşittir iki için. Ne geldi? Burası sıfır gelir. Burası üç gelir. Burası da bir gelir. dört geldi. X eşittir eksi bir için. Burası ne geldi? üç gelir. Burası ne geldi? sıfır gelir. Burası ne geldi? iki gelir. Burası beş olur. X eşittir bir için. Burası ne gelir? Burası e, bir gelir. Şurası bir verdiğimizde iki gelir. Burası da sıfır gelir. üç olur. O zaman alabileceği en küçük değer üç olduğu için x'imiz de üç oluyor arkadaşlar. En küçük değer hesaplamasının yolu bu oluyor. X'in üç olması oluyor bu durumda diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan burada.